Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi Mart Cuma İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de yedi koşuluk bir program var. altıda ikinci koşuyla beraber saat yedide start alacak. Ben de yine programla ilgili takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Her ayak için özellikle iki üç tane safkanı ön plana çıkaracağım. Ben yine varsa takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum ki yine gündüz programında Kocaeli var. Ben yine Kocaeli ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda yaptım arkadaşlar. Takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Akşam programında da İzmir olacak. İzmir'de de altılı ikinci koşuyla beraber arkadaşlar saat yedide handikap on altıda dört yaşlı Arapları bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz ki yine altı tane safkanın start alacağı bu koşu için ben özellikle iki tane safkanın üzerinde çok duracağım. Bu safkanlardan da etkili yarış bekliyorum. İlk şanslısı göreceğim safkan üç numaralı Sinoplu Merve olacak arkadaşlar. Son yarışını çok beğendim. Güzel bir ikincilik elde eden, o günkü yarışında Kapaklıcan gibi önemli bir safkanın olduğu bir yarıştaydı. Çok güzel bir ikincilik elde etti. Ben o safkanın yarışını beğendim. Ee, bundan önceki yarışında zaten ara vermişti. Ara dönüşü yapmış olduğu bu yarışta etkili koşan safkandan ben daha da hazır gireceği bu yarışta. Tecrübeli jokey Nurettin Şen'le beraber sevdiği mesafede start alma avantajıyla beraber ilk şansı bu safkana vereceğim. Kesinlikle iyi koşacaktır diyorum. İlk şansı buna verelim arkadaşlar. Rakip noktasında iki numaralı Tumbulağımı bilindiği gibi ben birçok kez verdim. Özellikle son iki yarışında bence kendine göre müsait gruplarda start almasına rağmen daha önce çok sert gruplarda koştuğundan etkilendiğini düşündüğüm için gerçek performansını sergileyemediğini düşünüyorum. Her an patlama saf-, yarışı gelebilir bu safkandan. O yüzden takibimizde olsun. Ben yarın içinde yine e, müsait grupta değerlendirilmeli diyorum. Muharrem Ok'la beraber şanslı olacaktır. Tumbulağımı da kuponlarımızda bulunduralım arkadaşlar. Dediğim gibi üç ve iki diyorum. Önceliğim bu iki safkandan kesinlikle iyi koşu gelecektir. Ama yine geniş kuponlarda çift nefesi de ihmal edilmesin. Bilinen kalitesiyle son beş yarışın üçünü kazanmış safkan. Sevdiği mesafede önde kuracağı sert tempoyla yarışı bitirebilir arkadaşlar. Dediğim gibi bu safkana da şans verebiliriz ama özellikle iki ve üç diyorum. Daha sonrasında bir diyorum arkadaşlar. Altın ilk ayağı için bu üç safkandan etkili yarış gelecektir. Takip safkanınız varsa altın ilk ayağı için yine eklenebilir arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise satış ikide dört ve yukarı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu ayak için ben yine özellikle iki tane safkandan bahsedeceğim. Varsa yine arkadaşlar takip safkanlarınız bu ayak için de eklenebilir ama bu iki safkanı kuponumuza muhakkak bulunduralım diyorum. Bunlardan ilki arkadaşlar ara sonrası, e, uzun bir ara sonrası arkadaşlar son yarışıyla ilk startını almış olan safkan olan üç numaralı Kastavay olacak. altmış bir kilo gibi çok ağır kiloyla start aldı o yarışında. Sonlara kadar hep kazanan grubun içindeydi. Sonlarda etkili sprintini yaptı ama Ben nefes yönünden biraz etkilendiğini düşünüyorum. Çünkü ara sonrası dönüşü bir yarış yapmıştı. Ben daha da hazır gireceği bu yarışta uygun kilosuyla Hüseyin Şemşek'le beraber kesinlikle iyi koşacaktır diyorum. üç numaralı Kastavay ilk şanslı safkanımız olsun. Yarın için kazanmaya yakın gibi gözüküyor. Bu safkan rakip noktasında yine aynı yarışta çok etkili bir yarış yapıp sonlarda çok etkili sprint yapmasına rağmen üçüncü olabilen altı numaralı Katondu'dan bahsedeceğim ki Sinan'la beraber start alan bu safkanda yine dediğim gibi son üçüncülüğünü çok beğendim. Zaten önden önceki yarışında kazanmıştı safkan. Bence formda, hatta bu grubun en formda safkanı da denebilir. Ee, yine etkili koşacaktır. Bu safkanı da yine kuponlarımızda bulunduralım. Etkili bir yarış bekliyorum. E, altı numaralı safkandan arkadaşlar. Ben burada üç ve altı diyorum. Bu iki safkandan kesinlikle iyi koşu gelecektir. Daha sonrasında takip bir safkanınız varsa ekleyebilirsiniz ama bu iki safkanı kuponlarımızda muhakkak bulunduralım diyorum arkadaşlar altının ikinci ayağı için. Arkadaşlar günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dişilere ait bir grupta yamak ikilere e, has bir yarış gerçekleşecek. dört yukarı İngilizleri e, bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. beş tane safkanın start alacağı bu koşu için yine e, daha önce bu grubu geçen bir numaralı Jinet arkadaşlar büyük ihtimalle favori çıkacaktır ama bilinen stiliyle bu yarışı daha önce de şöyle kafamızı koşturduğumuz arkadaşlar dört numaralı Sweet Berry'nin önde çok sert tempoda gideceği, hatta virajı da üç dört boy belki de daha fazla farklı döneceğini düşünüyoruz. Sonlarda da bir numaralı Jinet ve iki numaralı Divan Betu'nun sonlarda yapacağı etkili bir sprint olacak arkadaşlar. E, dört numaralı Sweet Berry'nin arkadaşlar inatçı bir karakteri var. Sonlarda deneyip yarışı bitirip güzel bir sürprize imza atabilir. Veya sonlarda etkili gelecek olan Jinet ve Divan Betu'dan da etkili bir yarış gelip bu iki safkandan biri de kazanabilir. Ben bu üç safkanı kuponumda bulunduracağım. Bu üç safkandan birinin kazanacağını bekliyorum altının üçüncü ayağı için. Dediğim gibi özellikle bir numaralı Jinet, daha sonrasında dört ve iki diyorum altının bu üçüncü ayağı için. Bu üç safkandan kesinlikle iyi bir koşu gelmesini bekliyorum arkadaşlar bu ayak için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise arkadaşlar kısa vade dokuzda beş ve yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. Ve dört tane safkanın start alacağı bu koşu için ben çok formda olduğunu düşündüğüm, hatta son yarışlarında da çok etkili yarış yapar, yapar, yapan üç numara Romeo arkadaşlar yarın için bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Kuponları da rahatlıkla tek atılabilir olarak görüyorum. Ben altılının dördüncü ayağında İzmir'de arkadaşlar üç numara Romeo'nun bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Sevdiği mesafede etkili jokeyi Özcan'la beraber rahat bir birincilik elde edecektir. Kuponlara da rahatlıkla tek atılabilir olarak görüyorum arkadaşlar üç numara Romeo'yu. Arkadaşlar günün beşinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte üç yaşlı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. beş tane safkanın start alacağı bu koşu günün bence en denk gruplarından biri gibi gözüküyor.
Buradaki safkanların çoğu arkadaşlar bazısı bir mesafe ilk defa çıkıyor veya yarışlarında çok e, değişkenlik gösterebilen e, tam e, yarış karakterleri oturmamış safkanlar olduğunu düşünüyorum. Ama tabii orijinal olarak bir iki tane safkan ön plana çıkan, çıkıyor. Onlardan bahsedeceğim. Ama burada kim gelse çok da şaşırmam açıkçası. Ben özellikle üç iki numaralı Matt Zamor'dan bahsedeceğim. E, kaliteli orijinli olan safkan aslında Maiden'a da çok geç veda etti. Yani daha önceleri Maiden'dan çıkmasını beklediğim bir safkandı. Yine de etkili orijiniyle e, Gökhan Gökçe ile beraber değerlendirilmeli. Daha sonrasında bir numaralı Güvenan son yarışında güzel bir ikincilik elde etti ama ben kazanmasını beklediğim bir yarıştı aslında. Ona rağmen güzel bir yarış yaptı yine de. Yine bu mesafedeydi. Yine değerlendirilmeli kaliteli Kaneko yavrusundan. dört numaralı Seven Girl yine Sinan'la beraber. beş numaralı Speed Force arkadaşlar yine Kadir Tokaçoğlu'yla beraber değerlendirilebilir olarak gözüküyor. Özellikle iki ve bir diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar tüm safkanların kazanma şansının olduğu denk bu grup gibi geliyor. Dediğim gibi bir ile iki önceliğim ama tüm safkanların şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar günün son ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte dört yukarı Arapları iki bin iki yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. Ben burada da yine özellikle bir tane safkandan çok bahsedeceğim ki bu da üç numaralı Özerdinç olacak. Hüseyin Şimşek'le beraber start alan bu safkanı ben uzun süredir arkadaşlar aslında bir patlama yarışı ya da etkili bir yarışını bekliyorum. Bir türlü o istediğimiz yarışı alamadık. Yani şimdi aslında çok uygun bir grupta koşuyor. Yani için kazanmaya çok yakın gibi gözüküyor. Hem e, ideal mesafesinde e, koşuyor hem de art, e, ideal kilosunda Hüseyin'le beraber, Hüseyin Şimşek de biz bu bölgelerde özellikle bu mesafelerde ben etkili koştuğunu düşünüyorum. E, etkili bir yarış gelecektir. Yani şu uygun grupta kazanmaya çok çok yakın gibi gözüküyor. üç numaralı Özerdinç muhakkak arkadaşlar kuponlarımızda bulunsun. Bu safkanın rakip noktasındaki kötü koşması durumunda grup biraz karışır arkadaşlar. Yine bir türlü istenilen formu veremeyen iki numaralı Kızılan, e, hemen hemen her yarışı birbirinden güzel. Kaliteli Kısrat, Beyaz Kule hiç kötü yarışı yok denilebilir arkadaşlar. Her yarışını tatminkar, her yarışını iyi koşuyor. Yine bu safkanda değerlendirilebilir. Son olarak da yine e, kaliteli Kısrak Gülşeker'i sürpriz noktasında değerlendirebiliriz arkadaşlar. Özellikle üç numaralı safkan Özerdinç diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar iki ve bir yine yeri olanlar Gülşeker'i de ekleyebilir günün son ayağı için. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip safkanlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Herkese yarın için bol şans diliyorum arkadaşlar.